Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez. Yol olsan kimse geçmez. Elin adamın ne anlar senden? Çıkarsın bir daha başına, bir ağaç bulursun, tellersin, pullarsın, geline eylersin. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün köpürmüş gelen bulutları, Başka ne gelir elden, Çın çın atıyor yüreğimin kökünde, Şu dünyanın ıssızlığı, Tanrı kimsenin başına vermesin, Böyle bir yalnızlığı, <laughs>